Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlerle en güzel kurabiye tariflerimden birini paylaşacağım. Toprak kurabiye tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi toprak kukilerin yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: 230 gram un, 210 gram toz şeker, 33 gram kakao, 190 gram tereyağı, 10 gram karbonat. Evet, bütün malzeme bu kadar. Malzemelerin ev ölçülerini de açıklamalar bölümünde belirteceğim. Tereyağı, toz şeker, karbonat ve kakaoyu derin bir kabın içine alıp iyice karıştırıyorum. Malzemeler tamamen karıştıktan sonra üzerine ununu ekleyip hamuru yoğurma aşamasına geçiyorum. Bu kurabiye hamurunu kabın içinde yoğurmak bir hayli zordur. Hamurun tamamen toplaması için, birbirini tutması için tezgahın üstüne alıp hamuru birbirine yedirerek iyice yoğurmanız gerekmektedir. Hamuru fitil yaparken hamurun dağılmaması için bu şekilde hamuru tezgaha çıkarıp güzelce birbirine yedire yedire iyice yoğuruyorum. Hamur kendini birbirini toplayana kadar hamuru yoğurma işlemine devam ettim ve şu anda hamurum hazır. İki eşit parçaya böldüm. Şimdi hamuru fitilleyeceğim. Bu işleme de fitilleme işlemi denilmektedir. Eğer hamuru iyi yoğurmuş olmasaydım hamuru birbirini toplamayacaktı. Fitilleme işlemini yaparken hamurum dağılacaktı. Fitilleme işleminin hemen ardından şöyle görmüş olduğunuz gibi 60-70 gram kadar toz fıstığı tezgahın üzerine döktüm. Ve hamurların her bir yerini toz fıstığa bulayacağım. Evet, fıstığın hamura iyice yapışması için bu şekilde sürekli bir ileri bir geri yapıyorum hamuru. Elinizde toz fıstığınız yoksa eğer toz fındık, toz badem, toz ceviz, Hindistan cevizi, toz olan bütün her şeyle bu işlemi yapabilirsiniz.
Evet, şu anda hamurlarım hazır. Ben hemen pişireceğim için 5 dakika derin dondurucuda dinlendirip çıkarıp keseceğim. Eğer isterseniz bu şekilde hazırlayıp difrize atıp istediğiniz zaman çıkarıp kesebilirsiniz. 3 ay boyunca kesinlikle hiçbir şey olmaz. Difrizde 3 ay raf ömrü vardır. Fazla fazla yapıp dolabınıza atın. 3 ay boyunca dursun. Misafirleriniz geldikçe çıkarıp kesin. Tabii difrizden çıkarınca hemen kesmeyin. Bir 10 dakika tezgahın üzerinde dinlensin. Ondan sonra kesin. Difrizden çıkarır çıkarmaz kurabiyelerinizi keserseniz eğer kurabiyelerinizin hepsi dağılacaktır. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Evet, şimdi kurabiyeleri keseceğim. Kurabiyeler videoda küçük gözüküyor olabilir ama fitillemiş olduğum hamurun kalınlığı normal kurabiye hamurlarına göre biraz daha büyük. Evet, gördüğünüz gibi. Ve kalınlık olarak da bu kalınlıkta kesiyorum. İsterseniz hamuru fitillerken daha ince fitilleyip daha küçük parçalara da bölebilirsiniz. Hiç fark etmez. Daha küçük kesebilirsiniz. Kurabiyelerim çok fazla yayacağı için, evet biraz büyük kestiğim için fazla yayacaklar. Tepsiye 12 adet diziyorum. Eğer 15 adet dizersem kurabiyelerin hepsi yayılma esnasında, fırında pişerken yayılma esnasında birbirine girecektir. Ve bu kalan kurabiyeleri de dolaba atacağım difrize. Başka zaman istediğim zaman çıkarıp pişireceğim. Tekrar 5 adet kurabiye için fırın çalıştırmaya gerek yok. Evet, şu anda kurabiyelerim pişmek için hazırlar. Önceden ısıtmış olduğum 160 derece fırında fanlı alt üst ayar olmak üzere 12 dakika kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Pişirme süresi birkaç dakika daha uzayabiliyor. 15 dakikayı da bulabilir. Evet, fırından çıkardığınız kurabiyeler ilk aşamada yumuşak olacaktır. Buna aldanmayın, sonradan sertleşecektir. Ve kıvamını görüyorsunuz. Şu anda tamamen soğudu kurabiye. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Favori kurabiyelerinizden biri olacaktır. Mutlaka deneyin. Denediğiniz tarifleri Instagram hesaplarınızda paylaşırken, storylerde paylaşırken beni etiketlerseniz sevinirim. Yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.